Evet, bu benim Polat Alemdar'ım. Ömer amcasının bir tanesi. Bu Polat Alemdar, ona benzeyen bir tane daha var. Bu da nereden geldi bilmiyorum. Bu köpek de çoğalmış burada. Orada da bir tane siyah yatıyor. Evet. Bunu ama bunu sevdikleri, bu kendini sevdiriyor ama dur bakayım. Yaralanmış mı hayvancağız ya? Ha yok ya, aman aman. Bacağında sanki böyle yara gördüğüm gibi de şurada aman. Aman Allah korusun. Ne güzel işte şöyle bir hayvanın sağlık. Evet, gördüğünüz gibi bizim kasap. Öbür tarafta bir kasap da var. Benim tarafımda o bereket kasabı bizimki de. Bizimki değil, evet. Gördüğünüz gibi burada da köpekler bekliyor. Medine dilencisi derler. Evet, öbür şokun önündeyiz. Dur bakalım. Polat'ı doya doya çekeyim. Polat, bu arkadaşın adı ne? Onların da Polat Alemdar'ın da adamlarını hep unuttum ya. Neydi? Hadi Ramo desen Ramo değil. Neydi atları? Bir sürü şey vardı. Elemanları vardı ama hep atlarını unutuyorum ya. Bir Polat Alemdar'ı unutmadık. Değil mi? Polat. Seni şimdi göndereceğim. Ömer amcan sana bakacak. Şey şuralara da çekelim şöyle. Heh. Burası da yollar, caddeler böyle. Yani Kuzuluk Caddesi. Çok kalabalık, bomboştu buralar ya. Sebzeci kadın da çok iyi. Tez açıldı, ne açıldı. Buralar böyle bomboş, eskiden sinek avlıyorlardı. Hava güzel diye bugün böyle. Heh. Abi geldi. Şşt, hayır. Şşt, şşt, şşt. Hayır. Yok yapma kanka. Hayır. Bak çocuk senden korktu gidiyor bak. O korktu gidiyor.
Gel buraya Zeyna.
Bu bizim meşhur Polat Alemdar'ımız. <laughs> Polat bak. O korktu bak aynı ya. Aynı cins, aynı kuyruk. Dersin ki o da Polat Alemdar. Allah Allah. Acaba bunun çocuğu mu? Çocuğu olabilir de olmayabilir de. Evet vallahi acaba çocuğu mu diyeceğim bilmiyorum. Şimdi Polat Alemdar'ın bize gelmesi lazım ki ona tavuk suyu kemikleri vermem lazım.
Bak aynı şekilde yaptılar. Sanki baba oğul gibi bak. Görüyor musun? O da öbür tarafta öyle yatıyor. 3 taneyi kare içine aldım. Doya doya izleyin arkadaşlar. Bunların sadık olduğunu anlayın. Bak şu öndeki Polat Alemdar, arkadaki de Ramo dedik. İnanır mısınız? Şu 5-6 senelik benim köpeğim. Ben İstanbul'a dönerken gözümün içine baktı, baktı, baktı. Beni niye götürmüyorsun dedi. Ama mecburdum yani götürmemeye. Bahçemiz var ama nerede bakacağız? Burada özgür, rahat rahat geziyor. İstediği gibi herkes yemek veriyor. Aç da kalmıyordur. Şımarık da değil. Köpekleri de yönetiyor valla. Baksana. Şunların da güzelliğine bak. Bunlar da çekiyor. Evet. Bak bunun da güzelliğine bak. Lan sen demin geldin. Bir daha geldin burada mı oturdun? Şşt kanka. Bak ne güzel beyaz da şimdi. Ay, ay gözlere bak gözlere. Çok güzel gözleri var abi. Evet, evet, bak görüyorsun. Bunlar bence oraya biliyorlar. Ya, yemek geliyordur onlar. Geliyorlar. Evet, bu da Polat Alemdar'ımız tekrardan geldi. 4 dakika çekimde yeter herhalde. İnsanları da sıkmayalım. O da orada, oğlu da orada. Ramo. Ramo ile Polat. Şöyle. Polat bak. Bak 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 bak.